Kova burcu insanı nasıl bir ortaklığa, nasıl bir e, ortak projelerde birlikte olduğu insanda nasıl bir enerji arar, nasıl bir insan onu tamamlar diye bakacak olursak eğer, e, daha çok kendisinin e, çok derin, detaylı düşünmek e, gibi bir huyu var diyelim e, kovaların. Evet, yüzeysel gibi gözükseler bile aslında çok sabit fikirlidirler ve e, çok detaylarla da, bir takım detaylarla da boğulabilirler. Dolayısıyla partnerinden ya da ortak projede olduğu kişiden şunu bekler aslında. Kendisi olayın temelini çok rahat yapabilir ama görselini ya da sunumunu yapmak konusunda bir miktar zayıf kalabilir. Dolayısıyla onu sahneye taşıyacak, yaptığı bütün o güzel şeyleri gösterebilecek, gösteriş kısmını, sahne kısmını yapabilecek bir eş onu çok parlatacaktır. E, dolayısıyla üzerindeki bir yük kalkacaktır. Bu evlilik veya e, ilişki ile ilgili olduğunda evet, onu rutininden ya da hani hayatın neşeli kısmına çekecektir. Ama eğer bir konumuz iş ortaklığıysa burada da e, tanıtımını, yaptığı işin sunumunu vesaire bu anlamda onu çok destekleyecek bir ortağa, e, bir partnere ihtiyacı olacaktır sevgili kovaların.